Herkese merhaba. Bugünkü webinarımıza hoş geldiniz. İş süreçleri yönetimi ve operasyonel verimlilikle ilgili webinarı gerçekleştiriyor olacağız. Ben Selvihan Korkmaz, Dijital Çözümler ekibinde danışman olarak çalışmaktayım. Hayrettin Sezen'le birlikte bugünkü webinarı gerçekleştiriyor olacağız.
Herkese merhabalar. Ben de Data Market tarafı Dijital Çözümler Yöneticisi olarak görev almaktayım. Selvihan'la beraber bugün size süreçlerin dijitalleştirilmesiyle ilgili e, deneyimlerimizi ve düşüncelerimizi paylaşıyor olacağız.
Evet. İlk olarak ajanda,
İstersen kısaca ajandayla başlayalım Selvihan'cığım. Evet.
e, ajandamızda bugün iş süreçlerinin dijitalleştirilmesi, form ve doküman e, merkezli süreç yönetimi, iş süreçlerinin takibi ve raporlanmasından bahsediyor olacağız. E, bu esnada veya sonrasında, e, webinarımız sonrasında e, sorularınız olursa sol tarafta bulunan Q and A tarafından bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. En son olarak bunları da cevaplandırmaya çalışacağız.
Aynen. Ee, öncelikle ben bütün katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bugünkü e, bugünkü konumuz e, iş süreçlerinin dijitalleştirilmesi, iş süreçleri yönetimiyle operasyonel verimlilik nasıl sağlanır gibi konulara da değiniyor olacağız. Tabii aslında işin temelinde dijital dönüşüm, süreçsel anlamda dijital dönüşüm kavramı yatıyor. Ee, bizler de e, uzun bir süredir hem dijital kurumların dijital dönüşüm yol haritalarında danışmanlık yapmak, e, o yolda onlara destek olmak, hem de bu dijital dönüşüm vizyonları anlamında doğru stratejilerle doğru çözümleri konumlandırabilmek adına e, çalışmalar yapıyoruz. Tabii ki iş süreçleri yönetimi dediğimiz zaman konu çok geniş olmakla beraber bizim her zamanki gibi fokus olduğumuz, her webinarımızda da bahsettiğimiz gibi bizim fokus olduğumuz yer aslında kağıt ve form tabanlı iş süreçlerinin dijitalleştirilmesi ve bunlara bağlı operasyonel iş süreçlerinin iyileştirilmesine odaklı. Tabii süreçsel dijital dönüşüm dediğimizde aslında neyi kastediyoruz? Bir de form ve doküman tabanlı yapıları da işin içine kattığımız zaman aslında büyük ölçüde belge yönetimi gibi kağıt tabanlı ya da form tabanlı e, kayıt biçimlerine dayalı süreçler e, kurumlarda e, yoğun şekilde işletilmekte. Tabii ki bu süreçler ister istemez optimizasyon için yeni nesil teknolojilere ya da dijitalleşmeyle gelen e, katma değerli çözümlere ihtiyaç duyuyor. E, bizler de aslında bu kapsamda baktığınız zaman ekranda da gördüğünüz üzere e, belli bir mimari içerisinde kurumların operasyonel iş süreçlerini daha verimli kılmak adına e, belli altyapılar, hizmetler ve çözümler sunuyoruz. Şimdi ekranda gördüğünüz üzere aslında bakarsanız e, tüm operasyonel süreçler e, aslında bir girdiyle başlıyor. Bu girdiler bazen e, bir kağıttan gelebiliyor ya da işte bir maille gelebiliyor, bir faksla gelebiliyor ya da kurumun işte çeşitli iş departmanlarında e, oluşan ya da dışarıdan gelen paydaşlardan gelen dokümanların taranmasıyla oluşabiliyor. Yani kağıt üzerindeki verilerin işlenmesiyle tetiklenebiliyor özetle. E, bunların bir kısmı sahadan toplanabiliyor. E, sahadaki operasyonlardan ya da sahadaki süreçlerden ya da sahadan gelen bilgilerden tetiklenmesi gereken operasyonel süreçler olabiliyor. E, bunların bir kısmı da sistemlerden e, üreyebiliyor. Yani sistemlerin çıktıları bazı operasyon iş süreçlerini tetikleyebiliyor. Dolayısıyla süreç yönetimi derken aslında ilk önce bu girdi tarafının da dijital ortamda yönetilmesi büyük önem arz ediyor. E, ve dolayısıyla bu girdi tarafındaki dijitalleşme için de doğru çözümleri ve doğru stratejileri belirlemek gerekiyor. Dediğim gibi bazen sahadan gelen yapılar olabilir, sahadan gelen veriler olabilir. O zaman işte sahadan veri toplayabilecek mobil teknolojileri desteklemek gerekebiliyor. Ya da kağıt tabanlı olabilir. İşte o zaman belki yapay zekanın kullanıldığı ya da bizim O C R dediğimiz doküman işleme teknolojilerin, veri işleme teknolojilerinin kullanıldığı yapılar olabilir. Ya da sistemler olabilir. İşte S A P gibi büyük E R P'ler de olabilir ya da işte I F S gibi alt üretim sektöründe kullanılan e, E R P'ler olabilir, C R M'ler olabilir. Buralardan gelen bilgilerin de servis bazlı süreçlere entegrasyonu gibi konular var. Tabii ki bu gir, çıktı tarafını dijitalleştirdiğinizde bu çıktının içeriye alınarak anlamlandırılması, yönetilmesi e, durumu söz konusu. E, burada da aslında iki farklı e, yapı e, düşünülebilir süreçlerin dijitalleştirilmesi aşamasında. Özellikle kağıt tabanlı bir çıktıyla süreç tetiklenecekse ya da girdiyle, özür dilerim, tetiklenecekse e, o kağıdın anlamlandırılması, sınıflandırılması, kağıdın içindeki bilginin veriye dönüştürülmesi için e, doküman işleme teknolojileri kullanmak gerekebilir. Yani işte O C R'dan geçir, dokümanı tanı, içinden veriyi çıkart, doğrulat gerekiyorsa ya da bu veriyi çıkarttıktan sonra farklı bir iş sürecine e, yönlendir e, gibi e, bu tarz yapıları e, ortaya koymak gerekiyor. Ve tabii ki yine bunların altında e, yine teknoloji destekli, yazılım destekli süreç yönetimi tool'ları ya da süreç yönetim yazılımları kullanmak gerekiyor ki orta katmanda gördüğünüz gibi burada aslında farklı farklı teknolojileri konumlandırabiliyoruz. İşte low code, no code dediğimiz biraz daha hızlı, kolay tasarım yapılabilen, daha esnek yapılar, işte robotik prosesler e, ya da standart workflow management dediğimiz iş akış platformları konumlandırabiliyoruz. Ama buradaki temel amaç e, manuel ortamda yürüyen e, operasyonların dijital ortama taşınarak e, anlamlı bilgilen, anlamlı bir şekilde yönetilebilmesi ve özellikle kağıt tabanlı, form tabanlı yapılardaki o kağıdın formu üzerindeki bilginin anlamlandırarak iş sürecini tetikleyebilecek, o verinin tüketilebilecek hale getirilmesi e, burada önem arz ediyor. E, tabii ki e, girdiğimiz kağıt form oluyor, elektronik ortama taşıyoruz, bunları işliyoruz, süreçleri dijitalleştiriyoruz. Tabii ki süreçleri dijitalleştirirken burada organizasyonel hiyerarşi, e, rol ve sorumlulukların tanımlanması, yetki yönetimi, erişim hakları gibi pek çok konu da bunun içerisinde dahil. Ama bu webinarda bunun detaylarına girmiyor olacağız. Bununla ilgili detaylı sorularınız varsa bize iletirseniz bunların detaylarını zaten konuşuyor oluruz. Ama geçmiş webinarlarımızda bununla ilgili pek çok detay bilgiyi de verdik. Ee, dediğim gibi süreçleri dijitalleştirdiğimizde günün sonunda bu süreçlerden de e, kağıt ya da veri bilgi üreyebiliyor. Hem burada kullanılan kağıdın bilginin e, durumu var hem de sürecin çıktısı olarak üretilen kağıt ve formlar var. Dolayısıyla dünyada doğan içeriğin de aslında bir arşiv yönetim sisteminde saklanarak süreçlerle ve diğer sistemlerle entegre bir şekilde yönetilmesi ihtiyacı doğuyor. E, bu ekranda gördüğünüz aslında slaytta e, tüm bu e, stratejiyi, mimariyi anlatmaya çalıştık. Ve son e, söz olarak da tüm bu yapılar çıktıktan sonra tabii bunların da son kullanıcılara, yani kurum kullanıcılarına ya da paydaşlara, tedarikçilerinize ya da e, bu süreçlerle ilgili diğer paydaşlarla paylaşılması, e, hızlı bir şekilde erişiminin sağlanması hem süreçlere hem içeriklere, işte mobil ortamlardan, web ortamlarından ya da E R P'ler, C R M'ler üzerinden de bu içeriğe erişilmesi gibi e, yetkinliklerin ortaya konması gerekiyor. Yani özetle e, girdiden çıktıya kadarki tüm bu e, süreçlerin dijital ortamda tasarlanarak yönetim için gerekli yapılar ortaya konması gerekiyor. Ve tabii ki bunun izlenebilir bir ortama taşınması, yani raporlanabilir ve takip edilebilir ortama taşınması gerekiyor. Ben bu aşamada aslında sözü Selvihan'a bırakayım. Hem bize bu biraz raporlamadan bahsetsin, hem de bizim bu anlatmış olduğumuz hikayede biz arka tarafta Data Market olarak hangi çözümleri ve hizmetleri konumlandırıyoruz? Biraz onlardan bize bahsediyorsun.
Teşekkürler. Aslında bahsettiğim gibi bunların iş süreçlerinin yönetiminin bir bacağı da, bir adımı da bu iş süreçlerinin takibi ve raporlanması. Genel olarak aslında burada sunduğumuz çözüm doğrultusunda ve genel e, motto olarak ölçemediğin şeyi geliştiremezsin mottosuyla aslında e, OnBase içerisinde bulunan tüm doküman ve süreçleri izleyebilir, denetleyebilir ve raporlayabiliyoruz. E, içerisinde bulunan Dashboard Reporting Tool'u ile e, kendi içerisinde bulunan her türlü bilgi, doküman, içerik e, ve sürece dair dinamik ekranlarda gördüğünüz e, raporlar e, oluşturulabiliyor. Burada panolar, raporlar, denetim izleri, eksik bir içerik varsa, bilgi varsa bunların raporlanması, kullanıcı aktiviteleri, süreç veya sistem sağlığı durumu gibi aslında e, içeriği de raporlar vasıtasıyla kontrol edip izleyebiliyoruz. E, kısaca aslında yönetimin bir bacağı olarak da raporlama e, önemli ve bunu da raporlama dashboardlarla gerçekleştirebiliyoruz. E, dijitalleşme ve dijital dönüşüm kapsamında aslında e, bizlerin Data Market olarak e, sunduğu çözümler e, bulunmakta. İşte insan, teknoloji, içerik ve iş akışlarını birleştirerek aslında kurumların e, operasyonel verimliliğini arttırmaya yönelik e, çözümler, e, teknolojiler, platformlar sunmaktayız. E, bu doğrultuda aslında e, iş yerine, kuruma yeni bir çalışan başladığı andan itibaren tüm yetki matrisinin ilgili kaynak ve uygulamalarda senkron şekilde oluşturacak şekilde e, erişimin sağlanması, yönetilmesi, e, kurum içerisinde oluşan tüm içeriğin ve süreçlerin merkezi bir platform üzerinde toplanarak yönetilmesi, buradan doğan sonuçların belirlenen yetkiler doğrultusunda kurum içindeki tüm çalışanlar ya da third party dediğimiz kurum dışındaki çalışanlarla paylaşılarak izlenmesi, çalışanların rutin olarak gerçekleştirdiği işleri yazılım robotları tarafından yapılabilmesinin sağlanması veyahut da yine kurum içerisindeki beyaz ve mavi yaka dahil olmak üzere tüm çalışanların kurum tarafından sağlanan, e, yani kurum tarafından sağlanan bu içeriğe mobil cihazlar üzerinden kolayca erişim sağlaması, kurum ile kolayca etkileşimde, iletişimde bulunuyor olması, e, aynı zamanda çalışanların bulunduğu ortamların ya da bu ortamlarda bulunan makine ve cihazlardan verilerin toplanarak operasyonel verimliliği arttırmaya yönelik e, izlenebilirliğinin sağlanmaya yönelik aslında bütünleşik bir yapıda, e, bu senaryo içerisinde bütünleşik bir yapı içerisinde çözümler sunuyoruz genel olarak. Bu kapsamda sunduğumuz çözümlerden ilki OnBase platformu. OnBase platformu Hyland Software tarafından geliştirilmiş bir platformdur. Data Market olarak biz Türkiye'de on bir yıldır satıcısı, distribütörü olarak bulunmaktayız. Aynı zamanda hem Türkiye'de hem de E M A bölgesinde danışmanlık ekibimizle birlikte hizmet veriyoruz. Genel olarak OnBase kurum içerisinde bulunan tüm içerik ve süreçleri tek bir platformda merkezleştirerek bilginin en kolay şekilde sayısallaştırılmasını, işlenmesini, erişilmesini, başka sistemlerle kolayca entegre olmasını, ölçülmesini, raporlanabilmesini, en güvenli şekilde verinin, bilginin, dokümanın, içeriğin saklanmasını sağlayan bir platform. İçerisinde barındırdığı akıllı doküman sınıflandırma ve işleme, doküman ve süreç yönetimi, e, güvenlik kabiliyetleri, entegrasyon kabiliyetleri, e, raporlama, e, imha ve saklama fonksiyonları gibi temel özelliklerinin dışında aslında uçtan uça içerik ve e, süreç bazlı çözüm sunan bir kurumsal içerik ve süreç yönetimi platformu. E, Bir diğer aslında sunduğumuz e, bu kapsamdaki e, ürünümüz Mobilyaka. Mobilyaka da çalışanlarla şirketi aslında yakınlaştıran, her zaman her yerde etkileşim içinde olmalarını sağlayan kurumsal bir mobil uygulamadır. E, mobil uygulama yine vasıtasıyla aslında genel olarak şirketle ilgili işte tüm çalışanlar e, gelişmeleri takip edebiliyor, duyurular varsa bunları anında öğrenebiliyor, e, görüşler varsa bunları alabiliyor, izin vardiya gibi değişiklikleri kendilerini ilgilendiren konulara dair inisiyatif kullan, e, kullanabiliyor bu platform üzerinden. İlgili eğitim, anket gibi konularda e, yine mobil cihazlar üzerinden e, kolayca e, erişim sağlayabiliyorlar. E, İ K süreçlerine dair bordro veyahut da e, başka dokümanların e, bu mobil cihazlar üzerinden, mobil uygulama üzerinden erişip aslında imza süreçleri varsa bunların da yönetimini sağlayabilen bir uygulama e, Mobil Yaka. Bir diğer aslında yine bu kapsamda sunduğumuz ürünümüz İdeal. İdeal'de insan kaynakları biriminde kullanılan uygulamalardan alınan personel bilgileriyle Active Directory üzerinde tüm kullanıcı ve grup hesaplarının otomatik olarak tanımlanmasını sağlayan bir kullanıcı senkronizasyon uygulaması e, kısaca. E, burada yine sunduğumuz bir diğer e, çözümümüz e, Connected and Smart. Bu da makine ve cihaz üreticileri için özel olarak geliştirilmiş hızlı ve etkin bir Endüstri dört sıfır platformu. E, üretim ortamları içerisinde e, veya herhangi bir e, izlemek istediğiniz ortam içerisindeki e, makine ve cihazların bağlı ve akıllı hale dönüştürüyor ve makine verilerinin e, her zaman her yerden toplanarak e, analiz edilmesine imkan sağlayan aslında bir çözüm bu da. Makinelerin üzerinden bu verilerin alınıp anlamlandırılarak, raporlanarak bu verilerden aslında değerler üretilmesini sağlayan bir platform. Ee, ve bu kapsamda aslında yine bu dijital dönüşüm içerisinde bulunan bir diğer çözümümüz de aslında robotik süreç otomasyonu. Burada kurum içerisinde yine rutin tekrarlayan manuel iş süreçlerinin otomatikleştirerek e, aslında operasyonel verimliliği sağlayan bir robotlara bu işleri öğreten, yazılım robotları tarafından bu işlerin yapılmasını sağlayan bir platform. Genel olarak aslında bizim bu kapsamda e, sunduğumuz çözümlerde e, birkaç kelime edecek olursak bu şekilde. Bunlar tabii ki kendi içerisinde çok kapsamlı ama bunlarla ilgili sorularınız varsa onları şu an yanıtlayabiliriz. Veyahut da bize sorularınızı veya bunlarla ilgili ekstra demo e, bilgi talebiniz varsa e, mail adresimizden bizlere ulaşıp aslında e, görüşüyor da olabiliriz. Benim de bahsedeceklerim genel olarak bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkürler. Ee, sorularınız var ise bunları kontrol edip aslında bunları yanıtlamaya çalışabiliriz.
Bu arada çok teşekkür ederim Selvihan. Sen e, soru tarafını kontrol ederken ben de bir iki cümleyle toparlayayım e, ve e, kapatalım webinarımızı eğer soru gelmezse. Selvihan'ın da detaylı bir şekilde anlattığı gibi aslında biz e, kurumların dijital dönüşüm yol haritalarında onlarla birlikte çalışan, onlarla birlikte strateji ve çözüm üreten tarafta bulunuyoruz ve bunları yaparken de Data Market'in yetkinlikleri, proje deneyimleri ve sunmuş olduğu çözüm ve hizmetlerle de bu yolda onlara destek olmaya çalışıyoruz. E, ama temel amacımız kurumların operasyonel verimliliğini arttırmak, operasyonel risklerini ortadan kaldırmak ve bunu izlenebilir hale getirebiliyor olmak. Ve tabii ki böyle altyapıları sağladığımızda da bunun her e, e, dış sistemlerden de izlenebilmesi, erişilebilir olmasını sağlayabiliyor olmak. E, konunun çok detayları var e, Selvihan'ın da dediği gibi. Merak ettiğiniz hususlar var ise bizimle temasa geçerseniz bunları detaylı olarak konuşmaktan memnuniyet duyuyoruz. Ben de şimdiden herkese tekrar çok teşekkür ediyorum. Sanırım gelen bir soru da yok şu aşamada.
Evet, kontrol ettiğimde bulunmuyor. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Dediğim gibi sonrasında bir sorunuz olursa iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Katılımınız için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Herkese iyi günler.